Herkese iyi günler. Bugün balık sırtı isimli örneğimi göstermek istiyorum. Bu örnekte üç ilmek düz, bir ilmek ters var. Yeşil renkten bir daha başladım örneğime. dört sıra normal ördüm. üç düz, bir ters. Hemen başlayalım. İlk ters ilmeğimi örmeden aldım. üç düzümdeyim. üç ilmeğin ortasındaki ilmeğe geldim. üç sıra aşağıya iniyorum. bir, iki, üç. Üçüncü delikten ipimi çektim. üç düzümü normal ördüm. Tersim normal ters. üç ilmek düzdeyim. Ortadakinin üç sıra aşağısına iniyorum. bir, iki, üç. İpimi çektim. üç düzümü normal ördüm. Arka taraftayım. İlk düzümü örmeden alabilirim. üç tersimdeyim. Gene öndeki mantığa benzer. Ortadaki tersimin üç sıra aşağısına iniyorum. İpimi alıyorum. Terslerimi normal örüyorum. Alttan gelen az önceki arttırdığım ilmeğimi şimdilik sağa aldım. İpimi arka tarafa geçirdim. Sağa aldığımı şimdi tekrar sola geçirdim. Düz ilmekle birlikte öreceğim. Tersteyim. Ortadakinin üç sıra aşağısına iniyorum. bir, iki, üç. İp, ipimi çektim. Katını alma, almadan çektim. Evet. üç tersimi ördüm.
Alttan gelen arttırdığımı sağa aldım şimdilik. İpimi arkaya geçirdim. Alttan gelenin ikisini birlikte aldım. Tersteyim. üç sıra aşağıdan ipimi çektim. üç tersimi ördüm. Arka tarafta alttan geleni sağa aldım şimdilik. İpimi arkaya geçirdim. Alttan geleni sola aldım. Düzle birlikte ördüm. Sıranın sonuna kadar bu şekilde. üç sıra aşağıdan. Terslerim normal. Sağa al, arkaya geçir. İkisini birlikte ör. Bu sıram da bitti. Bundan sonraki mantık hep bu şekilde. Şimdilik kendini pek göstermese de ilerledikçe şu hale dönüşecek. İlk tersimi örmeden alabilirim. üç düzümün ortasındakinden üç sıra aşağıdan aldım. Düz ördüm. Alttan gelen şimdilik sağa geçiyor. İpim kendi tarafımda. Tersle birlikte ördüm. İpim arka tarafta. üç düzün ortasındakinden üç sıra aşağı indim. üç ilmek düzümü ördüm. Alttan geleni şimdilik sağa geçirdim. İpim benden tarafta. Alttan gelenle ters ördüm. Örgümün mantığı bu şekilde. Bir sırada arka taraftan gidelim. Pekişmiş olsun. Düzümü aldım. üç sıra tersin ortasından battım. Düzlerimi, terslerimi normal ördüm. İpimi sağa aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. üç sıra ortadakinden aşağıdan aldım. Evet.
Evet. Örneğin bu şekilde. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıramı bitirdim. Şu an pek gösterişli görünmese de ilerledikçe dediğim gibi şu maviye benzeyecek. Büyüyünce olacak yani.